Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde düşeyara formülünü anlatacağım. Düşeyara daha önce de anlattım. Çok sık kullanılan bir formülümüz. Farklı bir örnek üzerinde anlatacağım. Örneği de baştan itibaren beraber hazırlamayı uygun gördüm. Ben de sayfa bir ve sayfa iki dolu. Onun için sayfa üçe geçiyorum. Burada başlık olarak aylar diyorum. Gelir, gider ve durum yazıyorum. Ayları Ocak yazıp kulpundan çekiyorum. Aralığa kadar. Geliri yazıyoruz. üç yüz, beş yüz. Sonra gideri yazıyoruz. beş yüz, üç yüz. Sonra bunları seçip kopyalayacağım için C T R L'yi basılı tutarak kopyalıyorum. Şimdi durum kısmını bulacağız. Eşittir. Eğer diyoruz. Eğer gelir büyüktür, gider ise ne yapsın? Kar yazsın. Değilse zarar yazsın. Tabi bu yeterli mi? Değil. Eşitse durumu var. Farklı durumları olabilir. Şu an için biz basit anlamda ilerlediğimizden dolayı bu kadar yeterli olacak. Eğer gelir giderden büyükse kar yazacak. Yok değilse zarar yazacak. Enter'a basıyoruz. Kulpundan bunu çekiyorum aşağıya doğru. Bakın hepsini bulmuş olduk. Şimdi düşeyara kullanarak ben istediğim bir aydaki istediğim aydaki durumu farklı bir hücreye yazdıracağım. Bunu başka sayfalar arasında yapabiliriz. Şu an bu sayfada yapalım. Eşittir diyorum. Düşeyara diyorum. Aranan değer. Neyi arıyoruz? Tırnak içinde yazıyorum. Örneğin Temmuz. Temmuz ayındaki e, durumu bulacağım. Temmuz ayındaki durumu kar mı zarar mı? Sonra tabloyu seçiyoruz. Tablo dizisi noktalı virgül koyduk. Tırnak içinde kriterimizi yazıyoruz. Aranan değer Temmuz, tırnak içinde yazdık. Noktalı virgül tablo dizisi. Tablomuzu başlık dahil seçebiliriz. Ama önemli ayların olduğu ilk sütun olacak. Yani bizim kriterimiz Temmuz yazdık. Bu Temmuz olan e, sütun ilk sırada olacak. Onu belirtmemizde fayda var. Noktalı virgül diyoruz. Kaçıncı sıradaki değeri istiyoruz biz? Ayları düşünüyorsak bir, geliri düşünüyorsak iki, gideri düşünüyorsak üç, durumu düşünüyorsak dört yazmak durumundayız. Ben buraya durumu düşündüğüm için dört yazıyorum. Noktalı virgül koyup sıfır yazıyorum tam eşleşme için. Parantezi kapatıyorum. Buraya her zaman sıfır yazacaksınız. Onu söyleyebilirim. Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi zarar olarak göründü. Temmuz ayına bakıyoruz. Temmuz ayında zarar mı? Zararmış. Devam edelim. Bir örnek daha yapalım.
Kasım ayındaki geliri bulalım bu sefer de. Eşittir düşeyara diyoruz. Aranan değer tırnak içinde yazıyorum yine Kasım, noktalı virgül koyuyoruz. Tablomuzu seçiyoruz yine başta olacak şekilde. Noktalı virgül koyuyoruz. Bu sefer iki yazıyorum. Geliri bulacağımız için iki yazıyorum. sıfır ve enter. Bakın üç yüz olarak Kasım ayındaki gelirimizi buldum. Şimdi daha iyi anlaşılması için buraya bir sütun ekleyeceğim. Sıra numarası yazacağım. Bakın burası çok önemli. Sıra numarası yazıyorum buraya. bir ve iki yazdık. Kulpundan çekiyorum. Bu videoyu izlediğinizde eminim düşey arayı daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi de e, Mart ayındaki gideri bulmak istiyorum. Bakın Mart ayındaki gideri bulacağız. Yani beş yüzü. Nasıl bulacağız? Eşittir. Düşeyara diyoruz. Tırnak içerisinde Mart yazıyoruz. Tırnağı kapatıyoruz. Tablo dizisi. Şimdi az önce hep aylar vardı. Sıra yoktu. Biz buradan seçtik. Şimdi sıra var. Nereden seçeceğiz? Tablomuzu en baştan mı seçeceğiz? Bakın eğer böyle seçerseniz birinci sütunda Mart hiç geçmiyor. Veya bizim kriterimiz hiç geçmediği için hiçbir şey bulamaz. Birinci sütuna bakar. Dolayısıyla birinci sütunda bulmadığı için de her zaman hata verir. Yani hiçbir şey bulamazsınız. Peki ne yapacağız? Bizim Mart kriterimiz hangi sütunda geçiyor? Aylar sütununda. O zaman buradan başlayıp seçmemiz gerekiyor. Birinci sütun kriterimizin olacağı sütun olmalıdır. Dolayısıyla bunu doğru seçerseniz düşey arada sorun yaşamazsınız. Sütun indis değeri gideri bulacaktık. Giderde bir, bir, iki, üç. Üçüncü sütunda üç yazıyoruz. Noktalı virgül sıfır diyoruz. Parantezi kapatıp enter'a bastığımda e, bize neyi gösterdi? Mart ayındaki gideri gösterdi. Şimdi bir önceki derste veri doğrulamayı anlatmıştım. Eğer izlediyseniz, izlemediyseniz bence izlemenizi tavsiye ederim. İzleyin derim. Kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim tabii ki. Şimdi veri doğrulamayla bunu bağdaştıracağız. Nasıl olacak bu? Örneğin ben buraya ay ismini yazacağım. Ocak diyeceğim. Bana ocağa ait durumu gösterecek. Kar veya zarar diye. Anlatabildim mi? Ocak kısmına ait durumu gösterecek. Peki ne yapacağız? Eşittir diyorum. Düşeyara diyorum. Şimdi kriteri tırnak içinde yazıyorduk ama artık yazmıyorum. Burada var zaten. Ocağı seçiyorum.
Noktalı virgül diyorum. Tablo dizisi diyor. Yine aylardan başlayarak seçiyorum. Çünkü birinci sütun gerekmiyor bana şu aşamada. Noktalı virgül sütun bir, iki, üç, dört diyoruz değil mi? Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun durum istediğimiz için. Noktalı virgül sıfır diyerek Enter'a bastığımda zarar verdi. Bakın Ocak yerine ben Kasım yazarsam Kasım'ı bulacak. Ekim yazarsam Ekim'i bulacak. Peki ben böyle yazacak mıyım? Tabii ki hayır. Listeden seçmem lazım. Listeden seçmek için veri sekmesinde veri doğrulama seçeneğimiz var. Bunu açıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Herhangi bir değerden burayı açıp listeyi seçiyoruz. Alt kısmına da aylarımızı seçiyoruz. Eğer burası karışıksa düzenli yazılan bir yerden seçebilirsiniz. Başka bir yere yazıp seçebilirsiniz. Başka bir sayfadan da seçim yapabilirsiniz. Hata uyarısına da hop dur bir şeyler yazabilirsiniz. Biz buraya hop dur yazdık. Çok önemli değil dediğim gibi. Kullanıcıyı bilgilendirmek amacıyla bu uyarı veriliyor. Tamam diyoruz. Şimdi bakın ayı tıkladığımda bir ok işareti belirdi. Buradan ben hangi ayı seçersem o aya ait durumu gösteriyor. Peki gelir gideri de bulalım. O, o aya ait durum bu. Ee, gelir burası olsun. Nasıl bulacağız? Eşittir düşeyara diyeceğiz. Yine ayımızı seçiyoruz. Noktalı virgül. Tablomuzu seçiyoruz. Noktalı virgül. Sonra sütun üç yazıyoruz. iki yazıyoruz. Gelir olsun bu. Ee, ve sıfır. Bu gelir. Sonra eşittir diyoruz. Yine düşeyara. Kulpundan çekebiliriz ama daha anlaşılsın diye tek tek anlatmayı uygun görüyorum. Aranan değer. Buradaki Eylül'ü seçiyoruz. Bu önemli. Noktalı virgül, tablo dizisi, tablomuzu seçiyoruz. Telefonumuz da çalıyor bu arada. Tablomuzu seçiyoruz. Noktalı virgül, sütun. Az önce ne yazdık? bir, iki, üç yazıyoruz. Noktalı virgül sıfır dediğimizde e, tabi burada yanlış yaptık. Sıfırı koymadık. Şimdi kırmızıya boyarsak burayı sanırım daha anlaşılır olacak. Ya da şöyle yapalım. Şimdi ay listesinden hangi ayı seçersek o aya ait durumlar ve Ocak, Nisan. Bakın kar, zarar diye karşımıza çıkıyor. Değiştirelim. Şu karı da e, ortalarsak sanırım gözükmesi daha iyi olur. Kar, zarar görüyorsunuz. Değil mi? Tutarlar da değişiyor. Ayı seçtiğimizde sağ taraftaki alanımız değişmiş oluyor. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmazsak sevinirim. Videoların devamı gelecektir. Tabii ki sizden gelen destek ve geri dönüş ölçüsünde. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.